TradeAll YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu hafta Onur Akkaynak'la beraberiz. AkYatırım Türev Ürünler'den Bölüm Başkanı Onur ve her hafta yaptığımız gibi aslında hemen hemen e, varantları konuşacağız ki konuşmak için iyi de bir zaman. E, çünkü Rusya'nın Ukrayna işgali sonrasında e, piyasalarda tabii olanı biteni fiyatlamaya çalışıyor ve müthiş bir e, volatilite var. Oynaklık diye de e, tercüme edebiliriz. Böylesi zamanlar tabii ki fırsatları, riskleri birlikte barındırıyor. Fakat genellikle volatilitenin arttığı zamanları biz kayıplarla özdeşleştiririz. O bakımdan yatırımcıların çok dikkatli olması gereken, belki ekstra risklerden kaçınması gereken zamanlar. Hele ki bu tip kompleks ürünlerde e, ürünün kendi niteliğinden e, ötürü e, durup dururken zarar edilmesin diye hep temelleri konuşmaya, e, işin doğrularını konuşmaya çalışıyoruz Onur'la. E, o bakımdan Onur, sana doğrudan sorayım. Böylesi bir zamanda işte birçok hisse senedinin riskli varlığın e, inanılmaz satış baskısı altında kaldığı, işte günlük çubukların inanılmaz değiştiği bir yerde bu volatilite ortamında e, piyasa yapıcı olarak ve yatırımcı olarak iki ayrı tarafta neler yaşanıyor? İstersen buradan bir girizgah yapalım.
Tabii e, Gökhan. Dediğin gibi e, yani şu an yaşanan e, oynaklık durumu Türkiye'de çok fazla hissedilmiyor. Bir o. İkincisi e, Türkiye zaten e, Türkiye'deki yatırımcılar e, Türkiye'nin kendi e, hikayelerinden dolayı ciddi oynaklığa alışık durumda. Fakat e, dediğim gibi Türkiye'de e, şu an için Türkiye'de durum e, Türkiye kaynaklı değil ama e, Rusya'nın e, Ukrayna işgali tamamen artık e, yaşanan oynaklığı e, sadece e, bir iki değil, e, onlarca, yüzlerce enstrümanda, yüzlerce finansal varlıkta e, hissedilir duruma e, getirdi. E, bunun bir örneği e, yani neticede Avrupa'daki tüm hisse senetleri, e, örnek vermek gerekirse DAX, hatta bununla ilgili bir grafikte e, paylaşmak isterim. E, normal şartlarda e, bu ekranda gördüğünüz e, grafik DAX e, endeksini kısa vadeli e, oynaklık grafiğini gösteren e, bir e, grafik. E, gördüğün gibi bir senelik bir grafik bu e, ve normalde e, mouse'umun üstünden geçiyorum ama on yediler civarında e, sal, salınım gösteren, e, kendi içerisinde dar bir bantta e, salınım gösteren bir grafik. Fakat son e, bir aylık süreçte nereden nereye geldiği çok aşikar, çok ciddi bir şekilde yukarı çıkmış durumda. E, bir de daha uzun vadeli ve daha çarpıcı bir e, örnek paylaşmak isterim açıkçası. E, bu şimdi de yine kısa vadeli Brent petrol opsiyonlarında kullanılan e, fiyatlamayı, içsel volatilite ya da içsel oynaklık değerini e, grafik halinde paylaşmak istiyorum. Bu beş senelik iki bin yediden e, iki bin yirmi ikiye bugünümüze kadar geliyor.
E, gördüğümüz gibi e, kendi içerisinde bir önceki grafiğe göre birazcık daha fazla dalgalanmaların olduğu, fakat son dönemde yaşanan dalgalanmanın hakikaten çok normal olmadığı bir dönemden geçiyoruz. E, bunun ne oluyor e, bunun karşılığında? Şimdi e, izleyenler sorabilir ya Onur niye ne anlatıyor bize bunun, bunun konuyla ne alakası var diye. Bu kendi içerisinde fiyat yapma kapasitesini ters orantılı hali olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yani e, burada çizgi ne kadar aşağıdaysa, değer ne kadar aşağıdaysa fiyat yapmak o kadar normal. Çünkü beklenen oynaklık, gelecek günlerde fiyattaki değişimlerin beklentisi küçük olunca ister istemez fiyat yapabilmek, bir ürünün fiyatını bulabilmek de e, çok e, kolay olabiliyor ve e, daha istikrarlı bir fiyat yapımı mümkün olabiliyor. Fakat şu an yaşadığımız dönemde, yani bugünlerde e, Brent petrol e, vadelerinde ki oynaklık değerinin altmış yediler civarında olduğunu görüyoruz. Biraz önce belirttiğim gibi yani bu e, otuzlardan altmış yediye giden bir değer ve yarın öbür gün nereye gideceği konusunda da e, kendi içerisinde net bir e, resim yok. E, bu da fiyat istikrarını ciddi anlamda etkiliyor. E, fiyat istikrarının etkilendiği dönemlerde de fiyat yapmak, yani finansal bir kurum çalışanı olarak ya da finansal bir kurum olarak bir enstrümanda fiyat yapmayı e, çok da mümkün hale getirmiyor. Ne oluyor? İster istemez e, işte bunu zaten biz günlük hayatımızda bile yaşıyoruz. Yani bir gün e, özellikle geçtiğimiz bugünlerde enflasyonun fazla olduğu zaman, zamanlardan geçerken bir gün baktığımız ürünün fiyatı ertesi gün bambaşka oluyor. Zira e, bu da bir kendi içerisinde fiyat oynaklığı gibi değerlendirilebilir. Bu da e, yine başka bir fiyat oynaklığı ve fiyat oynaklığının olduğu yerde de ister istemez makaslar, belirsizlikle beraber makaslar açılıyor. Makaslar açıldığı zaman da yatırımcıların e, kendi içerisinde maliyetleri artabiliyor ve bunun da farkında olmaları gerekiyor. Şu an canlı piyasadan ben bir örneğini vermek istiyorum. Hatta birkaç örneğini vermek istiyorum. Ee, yine e, bir data sağlayıcıdan aldığım şu anki canlı fiyatlar bunlar. Zaten farkındaysan değişiyor. En solda gördüğümüz e, çerçevede e, endeks varantının canlı fiyatlarını görüyoruz. Hatta işte yirmi yirmi iki, yirmi bir yirmi üç olarak değişiyor. E, ortada Brent petrol varantının e, bir varantını görüyoruz. E, burada da e, Türk Hava Yolları varantını gidiyor, gel, e, görüyoruz. Şimdi ben bunları neden paylaşıyorum? Üç tane farklı pencere var, üç tane farklı varant var. Yatırımcıların dikkat etmesi gereken konuları burada değinmek istiyorum.
Normalde benim bir yatırımcı olarak görmem gereken pencere en soldaki gibi. Bu siyahla gördüğümüz piyasa yapıcı kotasyon alışı yirmi kuruş, yirmi iki kuruşta da piyasa yapıcının satışı var. Gördüğün gibi kendi içerisinde dar bir makas var. Hatta birazcık daha normal koşullarda bunu makasın ben bir olmasını beklerim. Yani yirmiden alırım, yirmi birden satarım. Bunu bu arada hisse senedi olmadığını da e, kendi kafamızın bir kenarına yazalım. Çünkü yatırımcılar bazen diyor ki yirmi kuruş alış, yirmi bir kuruş satışta yüzde beş marjin mi olur diyor. E, biz de diyoruz ki bu yirmi kuruşluk şey lineer hareket eden bir şey değil. Kaldıraçlı bir ürün. yirmi kuruşluk şey ertesi bir saat içerisinde bir lira bile olabilir. O yüzden bir kuruşun kendi içerisindeki bir önemi çok da fazla yok olarak e, bir parantez açmış olayım. Şimdi tekrar başa dönersem yirmi alış, yirmi iki satış. Ben yirmi ikiden aldım bunu bir yatırımcı olarak. Dönüp e, satabildiğim yer yirmi bir. Eğer daha büyük montanlı diyelim bir milyon lot vardı bende. yirmi kuruştan piyasa yapıcıya satabilirim. Çünkü piyasa yapıcı e, burada sanki elli bin kotasyon varmış gibi gözüküyor. Bir de piyasada elli bin lot olduğunu ben biliyorum. Üstüne de on altı bin lot bir e, başka yatırımcılar e, fiyat, e, alış yazmış olabilir. Ama elli bin lotu piyasa yapıcı sürekli tekrarlıyor, tazeliyor, tazeliyor. Elimdeki bir milyon lotu ben yirmi kuruştan dayanak varlıkta bir hareket olmadığı takdirde satabiliyorum. Bunu da görece dar bir makasla satıyorum. Biraz önce belirttiğim gibi oynaklık nerede? Petrolde. E, petrolde istikrarlı bir fiyat yapmak mümkün olmadığını zaten belirttim. Çünkü e, öngörülebilirlik ciddi anlamda azalmış durumda. Oraya bakıyoruz. Piyasa on altı on yedi, yani on altıdan alışlar var, on beşten alışlar var. Bunlar tamamen yatırımcıların kendi yazdığı fiyatlar. Ee, diğer taraftan satış tarafına bakıyorum. on yedi satışta, on sekiz satışta, piyasa yapıcı on dokuz satışta, piyasa yapıcı on üç alışta. Burada diğer piyasadaki katılımcıların olmadığı şartlarda on üç on dokuz gibi bir kendi içerisinde geniş bir kotasyon var. Bunu on üç ile on dokuz arasında, şu an on dört yirmi oldu. on dört ile yirmi arasında kendi içerisinde arz ve talep dengesine bağlı fiyat hareketlerini beklemek makul. Yani olması gereken o. Bir, e, bunu gören, bu resmi gören bir insan olarak. O yüzden e, yatırımcılar alım ve satım yaparken bu makasın kendi içerisinde geniş olduğunu tespit etmesi gerekiyor.
Bir ekstrem senaryoda daha, daha değinmek istiyorum. Bu enteresan bir senaryo. Çok olan bir şey değil. Çok nadiren olur. Ama şu an bir tane varantta, yani en azından Ak Yatırım'ın ihraç etmiş olduğu bir varantta var. Türk Hava Yolları varantı T K A C F diye. Bu varantta daha şu e, soldaki gördüğünüz resimlerde farklı bir şey görüyoruz. Sağ tarafta siyah piyasa yapıcının satışını görmüyoruz. Şimdi burası alış tarafı, burası satış tarafı. Normalde o ortadaki grafikte gördüğümüz gibi burada bir siyahlık var sağ, sağ tarafta. Burada yok. Neden yok? Çünkü piyasayı yapıcı ihraç etmiş olduğu tüm varantı e, piyasada e, yatırımcılara sunmuş durumda. Yatırımcılar da bu varantı almış durumda. Bundan dolayı artık piyasa yapıcı ya da ihraççı yeni varant satamıyor. Satamadığı zaman da ne oluyor? Gördüğün gibi piyasa yapıcının on altıdan alışı olduğu yerde ben bir agresif bir yatırımcı olarak tavan ve tabanın olmadığı varantlarda, örnek veriyorum, bir milyon tane varant almak istesem belki tahtayı bir liraya kadar çizeceğim. Türev ürünü olan bir opsiyon ya da bir varant olan, yani bir türev ürünü, bir opsiyon olan varantlarda e, neticede e, dayanak varlıkla iniltili bir fiyatlamanın olmasını beklemek gerekiyor. Bu varantı on yediden alabilirim, on sekizden alabilirim. Eğer çok agresif, çok fiyat beklentim varsa yirmi üç yirmi dörtten alabilirim ama bir liradan almam. Çünkü bir liradan almak e, yirmi kuruşluk bir şeyi bir liraya vermek gibi bir de-, değere almak gibi bir şey. Kimse bunu almak istemez. O yüzden yatırımcıların böylesi e, ürünlere, e, ürünlerde e, işlem yaparken bu alım satım makasına da e, dikkat etmeleri çok e, fazlasıyla elzem olduğunu altını çizmek istiyorum.
Onur, peki şimdi tabii yani sen gösterdiğinde buradan görebiliyoruz ama yatırımcıların bunları başka bilebilme yolları var mı? Yani hangi tahtada bu böyle, hangilerinde değil, nerelerden bakılabilir?
E, bu çok yerinde bir soru. E, dediğin gibi bu bir e, çok pahalı olmayan ama bir data sağlayıcı, daha böyle profesyonel, daha bu konularla ilgili yatırımcıların sahip olduğu bir dat-, e, bir hizmet, yani para karşılığı alınan bir hizmet. Bunun gibi birçok örneği var. E, herkes buna sahip olmayabilir. Bu çok doğru e, bir ve yerinde bir e, tespit. E, bunun için e, açıkçası e, bizim e, yani ihraççı olarak Ak Yatırım'ın varant üzerinde geliştirmiş olduğu bir web sitesi var. İşte bu tarz bilgileri yatırımcılar olabildiğince e, herhangi bir maliyet getirmeden sunmaya çalışıyoruz. Çünkü e, dediğim gibi herkes data sağlayıcıya sahip olmak zorunda değil. E, bu web sitesinde bu minvalde birçok bilgiye erişmek mümkün. Mesela e, ana sayfamızda gördüğünüz gibi duyurularda biraz önce o bahsettiğim piyasa yapıcı satış kotasyonu verilmeyen varantlar hakkında bir duyuru var. Burada T K A C F özelinde bir duyuru yayımlanmış. Bunları takip etmeleri önemli. He, yani işlem yapmadan önce de e, burada bir tane e, yine pencerenin olduğu bir şey e, göreceksiniz. Burada tüm varantlar alt alta var. İşte bir filtreleme var vesaire. Yine o biraz önce T K A C F e, varantını bulduğum zaman burada e, piyasa yapıcı kotasyonu on altı alışta olduğunu gösteriyor. Satışta olmadığı için bir ünlem işareti konmuş ve piyasa fiyatını da yirmi bir yirmi iki olarak gösteriyor. Mesela burada rahatlıkla e, bu varantın piyasa yapıcısının on altı olduğunu, alış tarafının, satış tarafının olmadığını ve güncel piyasa fiyatının ne olduğunu on beş dakika gecikmeli olarak ücretsiz bir şekilde yatırımcılar rahatlıkla erişebilir. Yani daha sofistike yatırımcılar bunu Bloomberg'den bakabilir ya da başka data sağlayıcılardan da bakabilir ama ya da mobil aplikasyonlardan bakabilir. Ama e, bunu zaten ihraççılar çok basit şekilde yatırımcılara sunuyor.
Peki tamamlamadan azıcık da temettü konuşalım istiyorum. Çünkü aslında önceki programlarda varantın fiyatını etkileyen faktörlerden biri olarak andık ama e, şimdi tabii temettü mevsimi geldi. E, E P C yüklü temettüler de açıklanıyor. E, yatırımcılar mutlaka bu işin farkında ama kısa da olsa değinelim mi? Bu temettü mevsiminde nelere dikkat etmeleri lazım? Varantlara etkisi konusunu şöyle bir üstünden geçsek sanırım iyi olacak.
Tabii. Şimdi e, e, varantlar bir opsiyon. Opsiyon fiyatlamasında beş altı tane faktör var. İşte dayanak varlık fiyatı, e, kullanılan içsel oynaklık, vadeye kalan gün vesaire gibi. Faiz. Bunlardan bir tanesi de e, hisse senedi olan ürünlerde e, ödenecek, vadesi içerisinde ödenecek, ödenecek temettü. Bu aynen vadeli işlem sözleşmelerinde, yani future denilen vadeli işlem sözleşmelerinde de aynı şekilde e, etkili. Opsiyonlarda da etkili, vadeli olan varantlarda da etkili. E, aynen belirttiğim gibi e, tam e, dördüncü çeyrek bilançolarının e, açıklandığı bir önceki senenin. Böylece e, iki bin yirmi yılından e, şirketlerin ne kadar kar ettiğini ve ne kadar bu karları ne kadarını e, yatırımcılarla paylaşacağı konusunda e, bilgiler ve ciddi, e, yoğun bir şekilde geliyor. İşte her, geç, her geçen gün e, mesela geçtiğimiz yayında konuşmuştuk yanlış hatırlamıyorsam, bankaların bir temettü ödemesi konusu vardı. E, bu hafta e, İş Bankası'ndan geldi, Ak Bankası'ndan geldi, Yapı Kredi'den geldi, Kuvvetli Muhtemel Garanti Bankası'ndan da gelecektir. E, bu bağlamda e, örnek veriyorum, Yapı Kredi'nin e, ödeyeceği temettü varantların fiyatlarında var mıydı, yok muydu? Bekleniyor muydu, beklenmiyor muydu? E, biz de tabii ki de e, işte vade işlem sözleşmelerine bakıyoruz, e, analistlerle görüşüyoruz, şirketlerle konuşuyoruz e, ve o bağlamda bir beklenti oluşturuyor e, piyasa yapıcılar. Eğer beklenti dahilinde gelen bir temettü e, varantların fiyatını etkilememesi beklenir. Ama beklentinin haricinde bu sadece miktar olarak da değil, zaman olarak da etkilidir. E, bu iki hem miktar hem zaman diliminde beklentiden sapma olduğu takdirde alım varantları ve satım varantları genellikle birbirini zıt yönde etki etmesi beklenebilir. Yani şöyle söyleyebilirim. Ee, bir şirket beklentinin çok üstünde bir temettü açıklarsa alım varantları bu durumda negatif etkilenir, satım varantları pozitif etkilenir. Ya da e, beklenti Mart ayında değil de Nisan ayında e, şeklinde ödeme gerçekleşirse bir anda Mart ayı içerisinde beklenen temettü Nisan'a kaymış olduğu için e, burada da yine alım ve satım varantlarını yine tezat yönde, zıt yönde bir fiyat etkisini görmek gerekir. Biz tabii ihraççı olarak bu konuda en iyi piyasadaki beklenti paralelinde e, bir e, beklenti geliştirip fiyatlamaları bunu e, koyaraktan e, varantların fiyatlamasını yapıyoruz ama yani gün geliyor, özellikle mesela bir iki tane örneğini saymak gerekirse Ereğli e, geçtiğimiz sene iki bin yirmi bir yılı içerisinde hayatında e, geçmiş tarihe baktığımızda hiç Nisan ayında temettü ödememişti. Bir anda Nisan e, ayında, pardon Mart ayında ödemeyi, e, ödemeyi yaptı. Bu ciddi anlamda beklentilerden bir sapmaydı. Ya da e, geçtiğimiz dönemlerde e, bazı şirketler temettü açıklamasına rağmen temettüyü sonradan iptal ettiler. Yani resmi olarak açıkladıktan sonra ya da resmi olarak açıkladıkları tarihi değiştirdiler. Mart'ta ödeyecekti, Nisan aldı, Nisan'da ödeyecekti, Mayıs'a aldı gibi. Bunun gibi bir, bir sürü hikaye, bir sürü yaşanmışlık var. O yüzden e, varantlarda yatırım yaparken bu temettülerin fiyatı etkilediğini, e, eğer e, tercihen bu böylesi bir fiyat etkisini yaşamak istemiyorlarsa ya daha uzun vadeli e, temettüyü kapsayan e, bir vadeyi seçmek ya da temettüyü kapsamayan bir vadeyi seçmek ya da belki de o, o dönem için vadeli işlemlerde ya da varantlarda ya da opsiyonlarda işlem yapmamak da bir tercih olabilir. Bunun gibi e, çeşitli varyasyonlar ve yatırımcılar değerlendirebilir. Ama e, uzun lafın kısası temettü beklentisi ya da ödenecek temettüler ister istemez varantlara da e, kimi zaman çok çok küçük, kimi zaman e, büyük şekilde etki edebiliyor olarak ben e, senin sorunu cevaplamış olayım.
Onur, çok teşekkürler. E, iki tane aslında ana konuyu ele aldık. Bir tanesi bu yüksek oynaklık ortamında e, hangi varant tahtalarında neye dikkat etmek lazım? Piyasa yapıcı nasıl hareket edebilir? Yatırımcı nasıl bunu görmeli? E, riskler ne? Ekstra risk almadan nasıl işlem yapılabilir? İkincisi de tabii temettüler e, konusuydu. Çünkü e, epeyce temettü açıklaması geldi. Sürpriz bir açıklama olduğunda, geri kaldığında açıklama ya da ileri itildiğinde ne gibi etkileri olabilir? Bundan bahsettik. Onur Akkaynak bize anlattı. Onur, çok teşekkürler. En kısa sürede yeniden görüşmek üzere diyelim. Herkese sağlıklı günler.